Aa, <laughs> harika yapmışlar. Hadi girelim büyülü dünyamıza. Köpecik. Uş, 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 şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz seni. Kız. Oyun mu güncellendi? Deli kadın. Abla, abla, selam. Güzel bayan. Merhaba. Al beni. Al kız sen beni. Hep nene alıyordu beni. Buruşuk buruşuk. Minnak minnak yanaklarında. Sar beni. Şşt, kız. Aa, burada da bir yer var. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, çim biçme makinesi var orada. Çok zor. Çok zor. Heh. Oh, fullledik. Yapıyı fullledik. Sen şurada dur bakayım. Seni gidi köpek seni. Gel hadi. Gel. Genelde yorumlarda istediğiniz şeyler neyse onları yapacağım. Standart olarak hoda. Hoda. Dede. Dede. Şş, bir nene var sana, nene, o neneyi yapayım mı? Şöyle yapıyorum, bir hoşuna gidiyor, bir hoşuna gidiyor. Anam. Dedem sakat oldu, kaç. Oha. Bu ne lan? Oha, kedi evi mi lan bu? Abi kim bilir gizli neler var ha. Tek tek yapacağım arkadaşlar. Şu an dediğim gibi sadece bölümleri göstermek için video çekiyorum ama görevleri de yapacağız. Birçok şey yapacağız. Aynı zamanda yorumlarda isteklerinizi yazın ki onları da yapalım. Aha, sera var burada. Seraya nasıl gireceğim? Aha, aha, dinamit. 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 Arkadaşlar güncelleme harika bir şekilde gelmiş. Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kedi oyunumuza güncelleme geldi. Babaanne selam. Evet arkadaşlar, artık saatin orada gizli bir oda olmuş. Hemen şöyle bir içeride bakalım neler değişti. Herkes heyecanla bekliyor. Oo, artık bakın sokağa bakıyor evimiz. Buralara çıkabileceğiz. Babaanne ne haber kız? Kız! Oyun mu güncellendi? Deli kadın. Oo, harika. Vay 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 vay. Çok bekletmek de istemiyorum sizi. Oo, yakında multiplayer gelecekmiş arkadaşlar. Multiplayer'ında oynayacağız. Bakalım İçeride ya babaanne şu an seninle ilgilenemiyorum. İçeri bakacağım. Şunlar acaba değişti mi? Şurayı çok merak ediyorum. Ulan diyeceksin ki dışarıda o kadar şey var. Senin merak ettiğin şeye bak. Yok, bu değişmemiş. Her neyse bir buzdolabına bakayım. Buzdolabımızı güncellediniz mi lan? Buzdolabı da aynı. Bunları değiştirmemişler. Demek ki sadece yeni yerler. Aa, bu arada sanırım halılar yeni. Aa, burada da bir yer var. Aa, keycard. To garage. Chico nasılsın oğlum? Güncellenmiş oyun. Bakayım. Ne keycard ne lan? Ha, secret room için 3 tane. Oo, puan. Ha, bu puanı nereden topluyoruz lan? Ha, saatin oradan. Chico bir saatin oraya gidiyorum oğlum. Hemen. Babaanne, babaanne çok işim var. Babaanne bana ulaşma, çok işim var. Çok işim var, heyecanlıyız şu an. Evet, hadi bakalım çıkalım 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 gizli odamıza doğru yol alacağız arkadaşlar. Şöyle, evet saat değişmiş. Oo, evimizin baksana buralara da şeyler bakıyor. Çok uğraşamayacağım seninle, bakayım. Evet, gizli oda. Evet. Bu ne ya? Bu ne ya? Gangster lideri varmış şurada. Oo, çeteler de var arkadaşlar. Hadi girelim büyülü dünyamıza.
Evet arkadaşlar, saatin arkasındaki oda değişti. Aha, muzlar var, elektroşok, beyzbol sopası. Evet. Aa, evin üst katındayız direkt. Bu arada var ya, bu çatılarda gezebiliyor mu bilmiyorum. Bunlar neymiş? Ha, şu an ekstra satın alınabilecek şeyler varmış. Oo, bütün her yeri öyle mi satın alacağız? Evet, ekstra. Bakın arkadaşlar, burada şeyler var. Garaj maraj, bunlar ekstra parayla satın alacakmışız arkadaşlar. Şimdi bakalım, şu an garaj gidebiliyor gözüküyor ama biz sokakla başlayalım, bakalım ne olacak. Sokağa girelim. Wow, köpek var. Bu ne? Sokak kedisi. Sokak kedisi varmış. Tamam hadi uzatma. Ne yapacağız? Sokak kedisi. Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi. Aa, bunları kopartabiliyor mu? Aa, <laughs> harika yapmışlar. Çok güzel olmuş. Şşt, köpek. Sen kedilere kızgın mısın? Şşt, şşt, şşt. Köpecik. Uş, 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 şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz seni. Utanmaz köpek. Aha, bal arıları var orada. Allah, köpek senin var ya, aklını alırım ha. Senin aklını. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ne oldu lan? Ne oldu? Ha, elimi ısırma. Ya bana bulaşmayacaksın oğlum. Oğlum biz bu evde terör estirdik. Merhaba arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız inanın çok mutlu olurum. Hoş. Köpeğe bak ya. Aha, dondurma var burada. Köpek. Burada dondurma var. Bakalım bakalım bakalım. Ay, düşüyordum. Hop. Aha, yiyemiyor mu lan? Yiyemiyorum, ağzıma alabiliyorum sadece. Heh, şuraya koyalım. Birine servis yaparız ya. Kız. Abi süper. Süper. Çatılara çıkılabiliyor mu acaba? Aha, arabanın altında. Aha, kedi giremez var burada. Peki girilemiyor mu, çıkamıyoruz. Ha, burası sınır olmuş arkadaşlar. Burada sınırı geçemiyoruz. Bakayım arabanın üstüne çıkılıyor mu? Hadi. Hadi biz kediyiz. Her yere tırmanabilmemiz lazım. Oha, çok güzel. Çok güzel. Aha, buradan nereye? Oo. Aha, kapalı bir yer var. Atlanıyor mu lan buraya? Atlayayım mı? Vallahi atlanıyormuş. Şşt, buradan şuraya da çıkarız o zaman. Abi her yeri gezeceğiz. Keşfedecek o kadar çok şeyimiz var ki. Bakayım buraya çıkılıyor mu? Vallahi evin çatısına da çıkılıyor. Aa, çıkılmıyor. Çıkılmıyor. Oraya çıkılmıyor. Heh, şimdi. Abi burası ne böyle ya? Burada pencere kapalı. O zaman orayı boş ver. Hop hop, düşme. Düşme. Gerizekalı. Evet. Burası. Aha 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 aha, aha düşüyorum. Ha. Evet. Buradaki pencere. Pencereden giriliyor mu? Buraya girilmiyor. Şuraya çıkalım arkadaşlar. Biz böyle böyle tırmanacağız ya. Şşt. Evde kimse var mı? Evde kimse yok. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, çim biçme makinesi var orada. Süper. Burası neresi? Benim evim mi lan burası? Abi ben var ya bu haritada nasıl gezeceğim bilmiyorum ha. Bir videoya sığmaz bu iş.
Köpek uyuyor. Dur bakayım şuna. Aha bu ne? Bunun sopası mı gerek? Ha, benzini yok diyor. Benzin, benzin, benzinci. Benzin nerede abla? Burada tekerlekler var. Bakayım. Arkadaşlar benzin bulmamız gerekiyor. Benzin nerede? Abla, şş, kız. Burada bana bir sokak kedisi mesaj attı. Aha kaldım burada. Abla yine bir şey oldu. Aha yine bir bug mı bulduk lan? Oyuna başlar başlamaz ya. Bugün bug istemiyorum. Bugün normal bir şekilde buraları keşfetmek istiyorum. Abla, abla, selam, selam. Güzel bayan, güzel bayan. Merhaba. Kedi sevgin de mi yok kız? Hah, al, al beni. Al kız sen beni. Hep nene alıyordu beni. Buruşuk buruşuk. Minnak minnak yanaklarında. Sar beni. Şşt, kız. Aman seni de alacaksın yok. Bu kız almıyor. Arkadaşlar. Oha. Burada da bir bahçe var. Aha bu neymiş? Köpek uyuyor tabelası var. Abla ben biraz daha gezeyim bakayım. Buraya girebiliyoruz mu? Aha bakın aşağıda bir şeyler var. Oo bakayım giriliyor mu buraya? Ne kadar girebiliyorum? Yok abi şu an girilmiyor. Oraya girilmiyor. Her neyse öğreneceğiz. Öğreneceğiz. Ha benzin bidonu. Benzin bidonu buradamış arkadaşlar. Heh, benzin bidonu. Nerede? Arabamız nerede? Heh, gel bakayım. Arabam nerede? Ha, buradan benzin koyacağız abi. Şuna bir benzin koyalım mı? Aha dur. Şu elimle tutayım. Çok zor. Çok zor. Heh. Oh fullledik. Depoyu fullledik. Sen şurada dur bakayım. Şimdi çalışacak mı? Bakalım. Me o da. Şunu kapatalım, şuraya geçelim. Buna bir de direksiyon bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Direksiyon olmadan çalışmayacak. Bakalım neler var, biz keşfe devam edelim değil mi? Keşifsiz olmaz. Belki buralarda vardır. Çimlerimizi de biçeceğiz. Aha bu ne lan? Oha! Çakmak bulursam buraya aleve veririm arkadaş. Bak itfaiye hortumu da var. Şöyle yapayım bakayım. Bu ne lan? Aha! Aha! Lan köpek! Sana kadar gelmiyor mu lan bu? Seni gidi köpek seni! Gel hadi! Gel! Evet. Buralar böyle. Bir şuralara çıkalım arkadaşlar. Bir bakalım buralarda neler var. Aha! Havuz! Havuz! Aa! Ah! Havuz derin değilmiş arkadaşlar. Aha! Yemekler var. Mau mu? Sesi de var artık arkadaşın. Aha! Ulan bu köpek çete lan bu. Her yerde bunun şeyi var, isimleri var. Abi, abi ben nasıl gezeceğim bu kadar yeri ya? Gerçekten çok güzel yapmışlar. Aha! Dede gördüm orada. Orada dede gördüm, dede gördüm. Hadi bakalım tırmanalım ki. Elimden geldiğince bu videoyu çok kesmemeye çalışacağım. Yani hem yerleri de görün diye. Abi çok şey var şu an. Keşfedilecek o kadar çok şey var ki. Oo çok güzel. Aa misyonlarım varmış yine. Bak. He. Şeyler var. Görevleri. Arkadaşlar şu an görevleri yapmıyorum. Bundan sonraki videoyu görev olarak yapacağım. Yani çok keşfedilecek nokta var. Harika şeyler var. Oo kedilere bak kedilere. Abi tablolar çok güzel. Yani şu anda kısa bir güncelleme sonrası gelen değişikliklere bakacağız. Daha sonra genelde yorumlarda istediğiniz şeyler neyse onları yapacağım. Standart olarak. Hoda!
Hada! Standart olarak yorumları ilk başta yapacağım. Öncelik vereceğim, yorumlarda istenilen şeyleri yapacağım. Daha sonra abi çok güzel yerler var ve çok büyük arkadaşlar burası. En sonunda da şey yapacağım. Görevleri yapacağım ama bunları ayrı ayrı video çek. Oğlum temin ben bir dede gördüm ya. O nerede? Ha dede burada. Ha bir dedemizin yanına çıkalım. Dede, dede, dede. Mau deyip durma sen de, mau diyor. Dede, lan. Dede. Bir nene var sana, nene, o neneyi yapayım mı? Şöyle yapıyorum, bir hoşuna gidiyor, bir hoşuna gidiyor. Anam, dedem sakat oldu, kaç. Tamam, bunu da gösterdik arkadaşlar. Şimdi gelelim. Şimdi oha burada bir şeyler var. Aha burada ne var? Aa boyalar var, duvarlar. Oo başka bir bahçenin başka bir bölümü. Hop. Onu kırdık. Abi oraya da gideceğiz. Her yere gideceğiz. Oha. Bu ne lan? Oha kedi evi mi lan bu? Abi kim bilir gizli neler var ha. Tek tek yapacağım arkadaşlar. Şu an dediğim gibi sadece bölümleri göstermek için video çekiyorum ama görevleri de yapacağız. Birçok şey yapacağız. Aynı zamanda yorumlarda isteklerinizi yazın ki onları da yapalım. Abi atlayayım mı aşağıya? Atlayayım ya. Hadi orayı da görelim. Oo! Oh! Aç. Yangın söndürme. Bu neymiş? He, garaj. Key card istiyor. Garaja buradan gidiyormuşuz arkadaşlar. Aha! Salıncak. Oo! Hop. Nasıl sallanacağım? Sallayın beni. Sallayın beni. Bu sallanmıyor mu ya? Yok şu an sallanmıyormuş. Abi boyalar var. Aha. Aha. Evet. Mum mu? Ne mi ya? Evet arkadaşlar artık duvara yazı yazabiliyoruz. Hop hop. Hop. Çok güzel. Bunu nasıl sileceğiz bunu? Bunu silemiyoruz mu ya? Dur şuraya yapayım bakayım, böyle ince yazabiliyor mu? Aa bitti. Hop. Hop. Ha duvara şöyle yapıyoruz. Duvarı boyayacağız arkadaşlar. Bu duvarı böyle şekilden şekle girerek boyuyoruz arkadaşlar. Burayı kırmızıya boyadık. Şuraya ne yapacağız biliyor musunuz? Şuraya Kanal Babata'nın babasının <laughs> bağısı olduğu kadar. Her neyse. Bu ne lan? Bu ne? Oha ne oldu lan? Oha basket. Yine basketimiz var. Ağaçlarımız da var. Harika ve harika. Çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Aha sera var burada. Seraya nasıl gireceğim? Şş, giriş var mı? Aha seraya giriş. Oğlum seranın camı nereden açılıyor? Bu seraya girmem gerek şu an. Taktım buna. Aha orası geldiğim yerlerden bir yeri. Şimdi buna giriş nerede acaba? Her neyse şu an bunun kapısını bulamadım arkadaşlar. Ama <laughs> biliyorsunuz buraya girmek bizim için hikaye yani. Yani biz buraya çok kolay gireriz. Bu da sorun değil bizim için. Şimdi ne yapayım ya? Şeye mi dönsem? Heh, şuradan geçelim. Hop. Ulan eve mi dönsem, bir de öteki yerlere mi baksam? Epey yerler vardı. Biz şu an sokağa çıktık direkt. Abi baksana kuş evi mi lan o, kedi evi mi, nedir o? Nedir bilemedim şu an. Bakalım. Bugün böyle bir sokaktan başladık. Ama ha, uyuyunca şey oluyor. Oha beyzbol sopası cartçurt var orada. Şu arı kovanına çomak sokasım var şu an. Bu videoyu seri olarak büyük ihtimalle birkaç günde bir atacağım. Oha dinamit var. Bu da ne? Bu niye çalışmıyor? Aha aha dinamit. Dinamit. Dinamit.
Aha bu dinamiti var ya. Gel lan buraya. Oha. Oha düşürdüm düşürdüm. Kaç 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 kaç. Oha hepsi gitti. Hepsi gitti. Durun çocuklarım. Durun. Durun. Abi. Dur. Köpeği sallayabiliyor muyum? Köpek nerede? Köpek. Yakala. Aa! Dur. Köpeğe sallayamayız abi bunu ya da yetiştirebilir miyiz lan tek elle? Elimde patlayacak. Aa, elimde patladı. Arkadaşlar güncelleme harika bir şekilde gelmiş ve çok fazla şey var, detay var. Bunları vuracağız. Büyük ihtimalle neyle vuracağız onu da bilmiyorum ama hepsini bulacağım. Bütün gizli yerleri bildiğiniz gibi biz buluruz. Videoyu büyük ihtimalle çok uzun olmasın diye burada kesiyorum arkadaşlar. Her gün bir video atmaya çalışacağım. Güncelleme ile ilgili güncelleme o kadar çok şey ki. Ya neler yapacağız neler, çok da merak ediyorum. Diğer odalar nasıl, bölümler nasıl, hepsini deneyeceğiz arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ben de her gün ya da en kısa zamanda böyle hızlı hızlı aralıklarla oyunda yeni keşfedeceğimiz yerleri sizinle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Babata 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 kanal babata.
Abi dehşet yerler var ha. Size söyleyeyim.
Gel sen de buraya, hayat burada.
Oha burada bir şeyler var. Bunlar ne lan?
İşte sana babata, gel sen de babata.
Ana kokmuş fareler var. Abi kasa da var. Vallahi dehşet ya.
Yeah. İşte kanal babata. Durma, abone ol. Sen de aramıza katıl. Kanal Babata sizin kanalınız. Haydi siz de aramıza katılın. Kanal Babata sizin kanalınız. Kanal Babata yeni.